Emin misiniz bunu böyle hiç bir yememiş, tatmamış gibi açma konusunda?
Evet. Evet. Ben bunun tadını hatırlamıyorum ki. Hem bunu Emin istedi.
Biz bir gene Dubai çikolatası
Başlayalım.
tadımı yapacağız. Ama bunu hepiniz biliyorsunuz ya. Artık almayanı dövüyorlardır ha? Değil mi?
Aa, telefon gibi.
Göster bakalım dışını.
Dışı böyle.
Tamam.
Kırayım mı?
Kır.
Ben kıracağım, ne olur.
O bize o kırsın, o kırsın.
Tamam hadi kır.
Benim.
Oğlum altta kırma da.
<laughs> Kırdı bile. <laughs>
Bu ne gibi tadı var.
Bakalım bir tanesi de bana ver.
Vanilya değil, bildiğin Antep fıstığı oğlum. Yani şöyle göstereyim arkadaşlar. Efe getir bakalım. Normalde Dubai çikolatasının içinde böyle fıstığı belirgin. Ama şimdi ikisi arasındaki farka bakın.
Oo, çok iyi tadı.
Ya olmadık, bulamadığın, alamadığın yerde bu da yani iş görür. Ha?
Kadayıf hiç ağzıma gelmedi.
Evet. Yok zaten.
Ya bir daha deneyeyim.
<laughs> Ama gene de güzel. Çikolatası güzel çünkü, değil mi?
Şimdi geldi.
O zaman ne diyoruz?
Herkese afiyet olsun.
Olsun.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.